Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir, kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka adelen şirketlerin analizleri demirçelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri inanç şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular. Yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi Türk Hava Yolları ile devam ediyoruz istekler üzerine. 257 liralık mevcut fiyatlamasıyla yeni haftanın ilk işlem günleri başladı. Ve ilk hedefimize ulaştı. Ne demiştik hep beraber? Bayrak Flamat aramasında da bu şirketi tespit etmiştik. Ve şirketimizin önünün açık olduğunu 225-230 seviyesindeyken tespit ettiğimiz Türk Havalarında gelen bilançonun mevcut yaşanacak olan yükselişin ve bayrağın gereken kırılım için gereken enerji yakıtı onu koyacağını gereği bir tek ateşleme kaldı. Yani artık temel atıldı diye ifade ettik. Yükselişin gereken temel bilanço ile O kadar güzel bir bilanço geldi ki Bununla birlikte atılmıştı. Geriye yalnızca artık bu yakıt da konmuştu. Bir ateşleme kalmıştı. Marşa bastı. O da hareketlere başladı. Sürekli olarak burada ne yaptı? Bir burada taksi yaptı pit yolunda. Artık ne yapmış oldu? Otomatik olarak artık gereken hareketi başlattı. Ve bundan sonraki süreçte işte, gereken baskı hareketi de kırıldığına göre de ne dedik hep beraber? 230'ların altına bundan sonra inmez 240'ların üstünü kapatırsa şirket tarafındaki artık bayrak kırılacak. İlk hedef 253, 255 olacak diye ifade etmiştim sizlere. Görüşümü hala koruyorum. İkinci diğer hedef 267, 270 aralı olacaktı. Diğer bir hedef de 300 lira olacaktı. İlk hareketlerimiz bunlara doğru olacaktır diye anlatıyoruz. İlk hedefimize geldi. Şimdi 253-255 kapısına dayandı bakalım. Burası hedef bir. Şimdi biraz burada takılması gayet muhtemel. 250-255 arında biraz git gel yapılabilir. Ya da bu hafta boyunca biraz burada takılabilir. Bunu unutmamak lazım. Ama 250'nin altına inmediğince momentum kaybetmez. Bir de 255 kapatmaya da başlarsa istikrarlı deriz ki 267-270 hedef 2 oldu. Hedef 2 beklersin. Hedef 2 kralıysa herhalde beklersin. 300 doğru en az. Bunlar olay olacaktır ve daha da üstünüzde bir fiyatlar da ortaya da çıkabilir önümüzdeki dönemde. Yani daha hedefler yazılabilir aşağı doğru. Ama biz şimdilik 240 gün kırılamayla bayran çalışan düşünüyorduk ya. Bu yüzden hedef 1, hedef 2, hedef 3. Bunları genel itibariyle izliyoruz. 240 patlamadığı müddetçe dağıtamızın önü açık. Kısa vadede oluşan yeni trendler de zaten buradan geçiyor farkındaysanız. 240'lardan geçiyor. Bu yüzden bunlar kırılmadıkça, bu trendin altına patlamadıkça 20 günlük ortalamada 235'ten geçiyor şu anda. 235 20 günlük ortalama. 200 düşen trend. 238 şu anda yükselen trend. Bu fiyatlar. 235, 238, 240. Üst kapatıcı hedef 1. Uğraşacağız. Kırdık mı hedef 2? Kırdık mı hedef 3? Kırdık mı yeni rekorlar? diye anlatmaya devam edeceğimizi düşünmekteyiz bilginize. O yüzden benim görüşlerimde hala bir değişiklik yok. Yukarıını, elin eğilin devamlılığını tartışacağız yukarıda. Özellikle 250'nin altına inmesin, 255'in kırarsa üzerine daha da onay alır. Yani bu hareketler tepki mi, suni mi olup olmadığını yoksa gerçekten onay alıp almayacağımızı özellikle 250'nin altına inmez. 255'in üstünde kapatmayı istikrarla başarırsak alırız diye düşündüğümüzü de ifade edeceğiz videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yeni kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere demişlik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya. Her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya. 2030 portföyü, 2023 portföyü ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, bofanlı işlemleri yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu. Ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz. İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki. Farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir. De i̇steyen istediği yorum yaparak soru da e, da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler halinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus ifa ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonu para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam Üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para girişi çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve Tradecyber üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlar ünite yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketlere tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemi ile bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinin katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.